Ne yapmak gerek peki? Hı? Sağlam bir dayı bulup çatmak sırnaşık gibi. Bir ağaç gövdesine dolanan sarmaşık gibi yerden etekleyerek veli nimet saymak. Hı? Kudretle davranmayıp hileyle tırmanmak mı? Ha? İstemem. Eksik. Arzularımızın ricaya mı gitmeli? Kapı kapı dolaşıp pabuç mu esnetmeli? Yoksa sürünmekten nasır mı tutsun dizlerim? Veyahut birilerinin önünde eğilmekten mi ağrısın öten berim? İstemem. Eksik olsun. Ciğeri beş para etmezlere mi yetenekli demeli? Eleştiriden mi çekinmeli? Ya da tek bir şiirle kapı kapı dolaşıp herkesten alkış mı dilenmeli? İstemem eksik olsun.
Yapma. Oidipus.
Yoksa bir sürü keli sırma saçlı diyerek göğe mi çıkarmalı? Ya da ödüm mü kopsun bir Allah'ın aptalı gazeteye bir tenkit yazı.